Kozasından çıkan bir kelebek gibi. Kelebek güneş ışığına karşı koyamaz haldedir ve tüm çevresinde farklı şeyler hisseder. Şu kanat denen şeyler başlangıçta korkutucudur. Çünkü tırtıl daha önce hiç kanat bilmemiştir. Sadece bacak bilmiştir. Ama sonra kanatlarının muhteşem renklerini görür. Onları açar. Kanatlarının havayı hissetmesine izin verir. Bu daha önce tırtıl olmuş olan derin bir nefes alır. Kanatlarını açar, salar, kozayı geride bırakır. Onu çok uzun zamandan beri içeride hapsetmiş olanı geride bırakır. Yeni bir yolculuğa, yeni bir hizmete ve yeni bir yaşam tarzına çıkar. Sevgili dostlar, bu konferansın enerjisi uçmaktır, uçmak. Böylece sizin, internetten dinleyenlerin, gelecek günlerde bu sözleri okuyan ya da dinleyenlerin, hepinizin